Ne kadar kötü veri varsa bunda şampiyon, ne kadar iyi varsa bütün şeylerin en gerisinde. E çocuğuna, sağlığına dahi, yaşamına dahi bakamayan bir devlet olur mu? İşte yeni doğanını görüyorsunuz. Yeni doğanın çocuğunun üstünden bir düzeni kuruyorsunuz. Denetlemiyorsunuz. Özelleştirdik dediğiniz şey. Çocuğunuza ilaç verip onu birkaç gün daha fazla yeni doğan servisinde yoğun bakımda tutmak için birileri para alıyor S S K'dan. Çocuğunuzun canı pahasına. Çocuğunuzun okula gidemeyeni de çalışıyor, çalışanın da ölmesi pahasına. Yani nerede sosyal devlet? Hani demokratik, laik bir sosyal hukuk devletiydik.
Bu ülke daha çocuklarını koruyamıyor.
Koruyam, çocuğunu koruyamadığın zaman nasıl toplumuna güven vereceksin? Nasıl onun ailesi kendisini huzurlu ve güvenli bu ülkede yaşıyorum hissedecek? Felaket yani, felaket yani.
Felaket yani. Her bir tablonun artı, altında bir trajedi var aslında şimdi.
Tabii. Yani ülke böyle bir dar boğazdan geçiyor Tuncay Bey.
Yani çok.
Yani son bir iki yıl derinleşmiş rakamlar onu gösteriyor. Esasında iki bin on sekizdeki sistem değişikliğinden bu yana geriye gidiyoruz.
O ucube sisteme geçtikten sonra.
Doğru, doğru adını koyalım.
Evet.
Cumhurbaşkanlığı sisteminden sonra geriye gidiyoruz. Bu daha ağır iki bin yirmiden bu yana devletin regüle eden, kontrol eden, fren yapan mekanizmalarının tümü de el freni çekilmiş bir şekilde zembereğinden boşaltıldığı, kenara çekildiği için tek adam rejiminde, tek adam sisteminde bugün de bunu yaptık, bugün de faizi kaldırdık, bugün de bunu özelleştirdik, bugün de şunu yaptık, bu akşam da bir kararnameyle bunu ilan ettik dediğiniz bir düzende işte tüm rasyolar, tüm veriler geriye gitmiş.
Kur, kur korumalı mevduat dedik filan. Evet.
Türkiye sadece kötü olma konularında O E C D ülkelerinde gıda enflasyonunda şampiyon. İşte çocuk ölümünde şampiyon. Kötü ha, göçünde şampiyon.
Yurt dışına beyin göçünde şampiyon.
Ne kadar kötü veri varsa bunda şampiyon, ne kadar iyi varsa bütün şeylerin en gerisinde.